Hızır Ali.
Alkış, alkış, alkış.
İyi ki doğdun Hızır Ali.
Alkış yap bakayım. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki
İyi ki doğdun, doğdun.
İyi ki doğdun Hızır.
doğdun Hızır Ali.
Üfle oğlum, üfle.
Üfle bakayım.
Hadi üfle.
Üfle, mumlarını üfle.
Üf yap. Yakından üfle, yakından.
Üfle. Üfle.
Aferin oğluma.
Aferin.
Sen ne yaptın?
<laughs>
Sana pasta aldım.
Çok güzel.
Kaç? Tamam. Dur. Kaç yaşındasın şimdi? Üç.
Üç pasta.
Göster. Göster parmaklarını.
Parmağında göster bakayım, üç yaşındayım ben de.
Üç yap hadi.
Üç, iki.
Üç. Üç.
Böyle yap, böyle.
Pasta iki.
Bak.
Üç.
<laughs>
Hızır Ali üç yaşında.
Hı hı.
Ben üç oldum de.
Ben üç yaşındayım de bakayım.
Hı hı, ben üç oldu.
<laughs> Ağzını yerim seni.
Pastasını şöyle bırakalım. Hı.
Onu.
Ağzını yerim seni.
Bunu tırar.
Aç şu ablası. Aa. Bu ne bu?
Parmakla bakayım. Parmakla bakayım.
Ali bu ne bu?
Bunu pastası.
Bu ne bu?
Adam öldü.
Adam örümcek gelmiş buraya.
Hızır Ali. Aşkım. Al beraber kesin.
Hadi tut bakayım elinden. Tut oğlum. Beraber keselim, tamam mı?
Şunları alalım mı?
Mumları alsınlar. Maytapları da alsana sen.
Şunları alır mısın hayatım?
Bak. Ali hadi bak kesiyoruz.
Kesiyoruz.
Kestik.
Aferin benim oğluma.
Aa, aferin. Şimdi çevirelim.
Aferin.
Bak buradan da kesiyoruz. Hop. Aferin paşama benim.
Oradan kesik.
Tamam.
Kesin hepsini. Tabak getireyim yoksa oradan mı şey yaparız?